Şu anda kalecileri de kontrol ediyor. Mücadele artık başlamak üzere. İki takıma da biz gönülden başarılar diliyoruz. Şimdi Hüsamettin döndü geriye doğru Ercan. Rıdvan Türker ısrarla top istiyor. Ercan topu kaptırdı. Emir gole gidiyor. Karşı karşıya Emir vuruyor dışarıya. %99'luk gol şansı Emir Bilgin değerlendiremiyor değerli futbol severler. Muhammed. Şimdi pası Arda. Tekrar Muhammed. Muhammed Ercan'a doğru bir top kaybı, şimdi gol pozisyonu, şut ve top ağlara gidiyor. Bucaspor 1-0 öne geçiyor değerli futbol severler. Savunmada yapılan büyük bir hata affetmiyor Buğra. Kaleciyle karşı karşıya kaldı Buğra ve topu filelerle buluşturuyor. Anagold 24 Erzincanspor karşısında 1-0 öne geçiyor Bucaspor. Yine savunmada bir hata. Erzincanspor'da Buğra affetmiyor. Buğra Akçagün. Buğra Akçagün topu böyle aldı, böyle ağlara gönderdi. Konuk ekip Bucaspor 1928 13 Şubat Şehir Stadyumunda 1-0 öne geçiyor değerli futbol severler. Beraberlik arıyor Erzincanspor. Rıdvan Türker kesiyor içeriye. Arka direğe gol pozisyonu, kafa. Çizgiden çıktı dönen top. Şut yine çizgiden çıktı. Son anda kritik bir müdahale. Çok yaklaştı gol Anagold 24 Erzincanspor. Burada ceza alanına yapılan orta kafa vuruşu çizgiden çıktı. Dönen top Muhammed. Bir vuruş daha yine çizgiden çıkartıyor orada. Savunmada çok kritik bir müdahale. Şimdi Ahmet. Savunmanın arkasına atılan bir top. Erzincanspor atağı tehlikeli gelişiyor şimdi. Kerim Frei ceza alanına girdi. Gol pozisyonu. Şimdi Metincan karşı karşıya. Metincan. Tekrar Kerim Frei şut. Savunmada son anda bir müdahale Emir'den. Kalecisi Ömer. Ömer'den pas hatası. Buğra topu aldı. Buğra. Buğra karşı karşıya. Buğra vuruyor. Ömer çıkardı. Atak devam ediyor. Şut. Son anda bir müdahale daha ve top ağlara gidiyor. Gol! Erzincanspor savunmasında yine çok büyük bir hata, affetmedi Bucaspor. Çok kritik bir müdahale Ömer'den geldi ama atağın devamında top filelerle buluştu yine. Burada Oğuz vurdu, kaleci Ömer çıkardı. Dönen top Mecit topu filelerle buluşturuyor.
Bucaspor deplasmanda aradaki farkı 2'ye çıkartıyor. Mecit Sercan Deniz'in atmış olduğu gol. Bucaspor 2-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Şimdi Kerim Frei. Kerim Frei kesiyor içeriye doğru. Gol pozisyonu ceza alanı içinde. Şut son anda kaleci çıkarttı. Berkin çıkartıyor. Kerim Frei taşıyor topu ileriye doğru. Ahmet sağda top istiyor. Ona doğru. Ahmet Dereli. Ahmet. Ahmet vuruyor. Direğin yanından az farkla dışarıya gitti. Burada Ahmet kaleyi böyle yokladı. Direğin hemen yanından top out'a gidiyor. Rıdvan Türker. Şimdi pası. Arda Berkay Aras topu aldı. İleriye doğru Muhammed Ali Çağlar. Muhammed rakibinden sıyrıldı. Muhammed verdi pasını. Tayyip Ebrar. Atak gelişiyor Erzincanspor adına. Ebrar bir çalım attı, vuruyor. Mükemmel gol! Tayyip Ebrar Cumhur'dan mükemmel bir gol. Fark 1'e iniyor Erzincan'da. 51. dakika değerli futbol severler. Anagold 24 Erzincanspor farkı 1'e indiriyor. Mükemmel bir gol attı Tayyip Ebrar Cumhur. Burada rakibinden sıyrıldı. Bu vuruşunda top filelerle buluştu. Anagold 24 Erzincanspor 1, Bucaspor 2. Kaptırıyor topu Ercan. Kerim Frei ile atak gelişiyor. Savunmanın arkasına Ahmet. Ahmet. Ahmet gol pozisyonu, Ahmet vuruyor. Gol! 2-2. Ahmet Dereli. 2-2. Goller yağmur gibi geliyor Erzincan'da. Bu kez de Anagold 24 Erzincanspor gol attı. 2-2'lik beraberlik var değerli futbol severler. Ahmet Dereli'nin atmış olduğu golle. Şimdi gelişi güzel bir vuruşla rakip yarı alanın ortasına kadar gönderiyor topu. Şimdi atak gelişiyor. Mecit. Sağda Murat atağa katıldı. Bucaspor atağı tehlikeli gelişiyor. Murat orta geliyor. Mecit vuruyor. Ahmet. Ceza alanı içinde Ahmet. Döndü eksen etrafında. Ahmet'in şutu dışarıya. Direğin az farkla yanından. Ahmet Dereli ikinci golün sahibi. Burada bu vuruşu yaptı. Direğin az farkla yanından top out'a gitti.
Murat. Şimdi top Taha'da kaldı. Taha'yla geliyor Bucaspor takımı. Etkili geliyor Bucaspor. Taha. Taha taşıyor ileriye. Verdi pasını. Osman. Kaptan topu aldı. Sağ kanatta Murat, ben istiyorum dedi topu. Aldı topu şimdi. Murat orta içeriye, gol pozisyonu, arka direğe doğru seken top. Mecit, atak devam ediyor. Bir ortada ondan. Şimdi Osman, gol pozisyonu. Osman çalım attı. Vuruyor dışarıya. Osman Işıklı. Salih sol kanatta tekrar Arda Berkay topu aldı. Arda ceza alanına doğru yaptı ortasını, arka direğe doğru seken top. Oltan koşuyor. Oltan yetişebilecek mi? Yetişti, verdi pasını. Rıdvan Türker. Şimdi orta içeriye, gol pozisyonu. Muhammed vuruyor dışarıya. Bir ortada ondan ceza alanına, kafa direkten dışarıya, maçın hakemi kale vuruşunu işaret ediyor. Pozisyon tekrar görüntüye geliyor şimdi. Ceza alanına orta. Berkin'in yapmış olduğu müdahalede Erzincansporlu oyuncuların gözü maçın hakemine döndü. Bir kez daha görüntüye getiriyor sevgili yönetmenim. Burada Oltan'ın kafa vuruşunda top direğe çarptı, dışarıya gitti. Maçın hakemi kale vuruşunu işaret etti. Sabit Hakan Yılmaz. Sabit verdi pasını Muhammed Ali Çağlar'a. Muhammed orta içeriye doğru, savunma uzaklaştırıyor, atak devam ediyor. Rıdvan Türker girdi ceza alanı içerisine. Rıdvan'ın pası Muhammed Ali Çağlar. Muhammed gol pozisyonu. Muhammed son anda bir müdahale, savunma uzaklaştırıyor. Şimdi Salih tekrar Muhammed Ali'ye doğru. Muhammed Ali, Naili ceza alanı içi, atak devam ediyor. Karşılıklı top kayıpları var. Son olarak Buğra uzaklaştırdı. Atak yine devam ediyor. Kerim Frei bir ortada içeriye doğru. Savunmadan seken top kornere gidiyor. Mustafa Berke Çelik. Baktı içeriye, yaptı ortasını, savunma uzaklaştırıyor. Mustafa Berke topu aldı. Belki de son bir şans Erzincanspor adına. Kerim Frei. Şimdi ileriye doğru. Ahmet kontrol, gol pozisyonu. Ahmet vuruyor, savunmadan sekti. Atak devam ediyor şimdi. Ahmet bir ortada, yine savunmadan dönüyor top. Ahmet Dereli. Topuk pası. Mustafa Berke bir çalım attı, yerde kalıyor, faul. Son bir atak, gol şansı Erzincanspor adına. Kerim Frei ceza alanına doğru, kafa vuruşu dışarıya gidiyor. Ve maçın hakemi 90 dakikayı tamamlayan son düdüğünü çalıyor değerli futbol severler. Karşılaşma 2-2 berabere bitiyor.